Rabbinize için için yalvararak, başka nazarlardan uzak, gizlice dua edin. Haddi aşmayın, gerçekten O, haddi aşanları hiç sevmez. Mealindeki ayeti kerimede işaret edilen duada haddi aşmışlık ne demektir?
Dua çok önemlidir. Evvel onu diyelim. Muhul ibadedir. Efendim. Sel tote, sel tote buyuruyor Efendimiz. İste verilir, iste verilir diyor. İsteyeceğiniz zat vermeyen bir zat değildir yani. Ondan istememe ona karşı saygısızlıktır. Ben hazinelerimi açmışım, ülufi şahane var diyorum. Niye bu insanla müracaat etmiyorlar demezler mi yani? Sultan öyle bir ülufi şahane ile bütün raayayı, tebasını çağırsa, onlar da buna iştirak etmeseler nasıl saygısızlık yapmış olurlar? Onun gibi. Yüstecâbu li ahadikum mâ lem ya'cel. Herhangi birinize acele etmediği takdirde duasına icabet buyurulur. Yekûlu da'avtu felem yüsteceb li buyuruyor. Bunun gibi. Dua ile alakalı bu mevzuda teşvikkar çok şey var. Dua çok önemli. İslam dünyasına da bir kısım böyle bu geleneksel tekkelerde, zaviyelerde bu işi devam ettiren, belli hizipler okuyan insanlar istisna edilecek olursa İslam dünyasına duayı kendine ait hususiyetleriyle unutturdular. İslam dünyası dua bilmiyor yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatının her halini hemen duayla süslemiş, duayla taçlandırmış. Yani otururken bir dua yapmış, kalkarken bir dua yapmış, yatağa girerken bir sürü dua yapmış, yataktan uyanırken kalkarken bir dua yapmış, teheccüd kılmış, yine ellerini açmış, bütün samimiyetiyle Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmiş, içini dökmüş ve yalvarmış. Bir merkuba binmiş dua etmiş, bir tepeye yükselmiş dua etmiş. Hususi böyle ahvalle alakalı dua ettikleri gibi umumi manada da duaları var. Arkadaşlarımız kulübü Dariye'ye koydular. Çok önemli bir mesele. Milletimizde bu dua duygusunu herhalde yeniden canlandırma meselesi çok önemli. Bu dua duygusunun canlanması milletimizin basubadel mevti adına da benim için çok önemli görünüyor yani. Çünkü duaya yanaşmama mevzu, dua Hazreti Pir'in ifadesiyle sebepler üstü Cenab-ı Hakk'a teveccühün unvanıdır. Evet, dua eden insan kendisine o duasına icabet edecek birini bilir ve sebepler üstü Cenab-ı Hakk'a teveccühte bulunur. Yunus bin Metta'nın dua etmesi gibi Allah da ona icabet buyurur. Bu Allah'a bir saygının ifadesidir.
Böyle duayı bir kenara koyma, gelişi güzel namazı işte la ilahe illallah ve la şerike lehul mülkü ve lehul hamdü ve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyil vehhab, ellerini kaldırıp bir şey orada bir şeyler söyleme, ne dediğinin farkında olmadan. Bana bir oğul ver, bir tane evlat ver, bir tane eş ver, bir tane de ev ver. Biraz da bazı şeyleri falan filan filan bunlar ya. Bunlar dua değildir yani. Gerçi sahabe anlayışıyla ayakkabımızın bağını bile kaybetsek Allah'tan istememiz duadır ve onun hakkıdır. Bizim de vazifemizdir bu. Ayrı mesele. Ama dua Enbiya-i İzam'ın yolunda esasen onlar nasıl Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmişler o. Mesuratta dua nasıl yapılır? Efendimiz haşa ve kella keyif için yapmamış ki onları. Gelişi güzel yapılmış bir tarafa atılmak için yapılmamış ki onlar. Onca insan onlardan mülhem dua mecmuaları meydana getirmiş. İşte sizin okuduğunuz Kulüb-ü Dariye, Mecmuatul Ahsab, Gümüşhanevi Hazretleri 3 cilt halinde onları bir araya getirmiş bir sürü dua. Onun getirdiği şeylerin yanında öyle Mecmuatul Ahsab içine girmeyen onun 10 katı daha dualar vardı dünyanın değişik yerlerde. Hep dua edip durmuşlar. Evet. Bir evvela bu duanın önemini insanlara hatırlatmak lazım. İkincisi, Üd'u rabbekum tadarruan ve huffiye diyor. Rabbinize tadarru içinde kalbinizi inleyerek dua edin, duyarak dua edin. Ne dediğiniz şeyin farkında olun, olarak dua edin diyor. İnna Allâhe lâ yekbelu an kalbin lâgin lâhin. Hadis-i şerif Tirmizi zannediyorum. Ne dediğini bilmeden yapılan duaya Allah icabet etmez. Dua kalbin sesi olması lazım. Dilinizin ucundan dökülen şeyler o zaman kalbinizin derinliklerinde neban edip gelmesi lazım. Bazen kalp dilin önüne geçmesi lazım. Evet, dilin dediği şeyler tamamen o kalbin bir yönüyle, belki bir mızrap gibi dile dokunmasıyla onda bir ses meydana getirmesi lazım. Esası budur. Tadarru, böyle içten içini dökerek oraya yalvararak, yakararak dua etme demektir. İkincisi de hufyeten gizli yapma demek. Hufyeten gizli, bir de hifeten şey de deniyor yani. O mevzuda. Evet. İnnehu la yuhibbul mu'tedin diyor. Cenab-ı Hak bu mevzuda haddi aşanları sevmez diyor. Haddi aşma mevzu nedir? Onu bir iki sahabinin kendi evlatlarına veya torunlarına nasihatıyla görüyoruz. Sahih hadis kitaplarında. Yani çok dua etmek haddi aşma demek değildir. Bir insan namaz da duadır haddi zatında. Çünkü salat esasen müminlerden duadır.
Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua, salat demektir yani. Dua demektir. Zaten rükûda dua ediyoruz, kavmede dua ediyoruz, secdede dua ediyoruz, tehiyyatta dua ediyoruz. Sonra Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber deyip yine ellerimizi kaldırıp dua ediyoruz. Dua yani, sürekli dua ediyoruz burada. Evet. Bunun dışında böyle elden geldiğince otururken, kalkarken hep önemli bazı şeyler, bazı hadiseler münasebetiyle, mesela fakir günümüzde çok önem verdiğim ümmeti Muhammed'in böyle sürüm sürüm olması karşısında ciddi bir kalbi ızdırap duyarak, ne olur Allah'ım bahtına düştük. Allah'ım istersen canımızı al, fakat şu ümmeti Muhammed'i sürüm sürüm olmadan kurtar. Çok ayıptır ümmeti Muhammed için bu hal, bu zillet. Vesayette yaşama, başkalarının güdümünde yaşama, başka anlayışlara göre yaşama. Evet, yani bu çok önemli bir şeydir. Bu mevzuda insan ne kadar dua ederse etsin. Fakat bir de böyle detaya inme meselesi vardır. Yani Allah'ım ben senden istiyorum. Mesela dünyada ne istiyorum? Böyle bana dağ başında bir tane şey ver. Böyle yazlık ev ver Allah'ım. İşte bu müteaddiyane bir duadır. Sonra bir de hakikaten o denizin keyfine de hiç doyulmaz yani. Bir tane de yalı ver denizin kenarında. Sonra böyle bir imkan ver. Ha, uçak versen de olur yani. Böyle kış günlerinde o kayık mahallelerine falan gitsem ben oralarda. Biraz şey yapsam. Orada kaysam maysam filan böyle. Bir imkan versem dünyanın değişik yerlerinde bir gezsem, tozsam böyle. Bir tane şey versen de olabilir. Yani yat iyi olur yani orada. Denizlerde dolaşırım. Burada kendini aldatan şeyler de söyleyebilir. Denizdeki senin asar-ı bergüzideni temaşa etmek isterim ben yani. Böyle dağ başından böyle ovalara bakmak, obalara bakmak falan çok iyi yani. Senin azamet ve üluhiyetini temaşa etmek isterim böyle. Şimdi bu türlü detaya girmek esasen bunlar müteaddiyane duadır. Sahabe de öyle diyor. Allah'ım diyor oğlu dua ederken veya torunu, Allah'ım senden cennet istiyorum, şöyle ağaçları şöyle olsun, ırmak akarken şöyle olsun, duru da olsun filan böyle. Baktığım zaman dibinde ne var göreyim yani. Derinliğini, merinliğini bileyim. Ama onun yanında ırmakların yanında şu da olsun, bu da olsun, şu kadar huri olsun, bu kadar gılman olsun, şu kadar böyle köşkler olsun, villalar olsun. Diyor ben Efendimiz'den işittim oğlum diyor. Buyurdular ki bir zaman gelecek insanlar duayı gerçek çerçevesinin dışında böyle müteaddiyane bir kalıp içine sokacaklar orada. Böyle detaylara inerek Cenab-ı Hak'tan böyle saygısızca bir kısım şeyler isteyecekler. Onu ona irca etmek lazım. Yoksa herhangi biriniz dünyevi işlerinizi aksatmamak kaydıyla gezerken, tozarken, arabaya bindiniz yani bir yerden bir yere gidiyorsunuz, dua okuyun, Kur'an dinleyin. Evet, müteala edeceğiniz şeyleri müteala edin orada. Hep Cenab-ı Hakk'a yalvarın, yakarın, içinizi dökün ona. Bir lahza boş geçmesin. İstiğfar edin. Hazreti Pir'in ifadesiyle meseleyi taçlandıracak olursak diyor ki dua meyelanı hayra kuvvet verir. Dua eden insanda hayırlara meyletme gücü, iradesi daha bir güç kazanır. İstiğfar, tevbe, istiğfar da meyelanı şerrin kökünü keser. Efendimiz de buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ne mutlu o insana ki defterinde çok istiğfar bulunur. Yaptığı bir şeyden dolayı gözünü kontrol edemedi, yanlış bir yere kaydı. Estağfirullah ya Rabbi. Kulağı yanlış bir şeye takıldı. Estağfirullah ya Rabbi. Yakışıksız bir şey konuşuluyordu, dinledi. Estağfirullah ya Rabbi. Hayaline geldi bir şey çarptı. Mesela yazı yazıyordu. Bir cümle çıktı ki mübarek, sanki Ümrül Kays konuşuyor böyle burada. Yok, Hazreti Ömer hutbe irade ediyor. Böyle aklından geçti ya çok şık düştü burada. Estağfirullah ya Rabbi. Eğer bunda bir güzellik varsa sendendir. Benim nefsimin karışmasıyla ben onu kirlettim. Bir hutbe irade ediyorsun. Söyle ey vaiz şevkili halin nedir? Kürsüde şirin mekalin kıl ile kalin nedir? Celbi dünya ise kastın bu ana maksat değil. Hak rızası der isen cebri sualin nedir? Coşmuş öyle bağırıyor, öyle konuşuyor. Hele o camilerde benim hicap duyduğum uzaktan. Allah'ım vermelisin sen bize falan böyle emrediyor gibi haşa. Küstahça, saygısızca. Dua öyle yapılmaz. Dua iki büklüm olarak yapılır. Asa gibi yapılır. Yüreğin duracak gibi yapılır. Hicap duyarak Allah hazır nazır istiyorsun ondan. Sen başbakanın huzuruna bile o laflarla, o lakırdıyla çıkamazsın. Allah'ın karşısındasın. Utanmaz. Öyle sıkılıyorum. Vicdanım daralıyor böyle. Ama ben doğru mu yapıyorum? Benimkini eşeğin anırmasına verin. Evet. La havle ve la kuvvete illa billah. Müteaddiyane şeylere girmeden esasen kalp huzuruyla esas Sessizce elden geldiğince dua etmek lazım. Duada esas sessiz olma. Fakat belki başkalarını da o mevzuda harekete geçirme, böyle siz de söyleyin tembihinde bulunma adına sizin arkadaşlarınızın yaptığı gibi tesbihatı filan açık yapma. Hatta akşam sonrası ve ikindi sonrası yapılan duaları müşterek yapma. Bunlar aslında bu mevzuda esas değildir. Esası herkesin imkanı varsa kendi hücresine kapanıp yırtılasıya bir hisle bir heyecanla içini Cenab-ı Hakk'a dökmesidir. Ne var ki insanlar kendi arzu ve iradeleriyle baş başa kaldıkları zaman çok defa yapamayabilirler. Ben dilerim bir gün şimdilik şeklini, suretini eda etmeye çalıştığımız bu dualar geleceğin temiz nesilleri tarafından nasıl yapılacaksa öyle ele alınır, öyle yapılır. Milletimizdeki dua boşluğu da kapatılmış olur Allah'ın izni inayetiyle. Şimdi siz dua ederken böyle aklınıza gelse ki biz yeryüzü mirasçılarıyız. Bunu Allah'tan dileriz yani. Cenab-ı Hak şu ana kadar bize lütfettiği şeyler hiç hakkımız değildi. Alvar İmamı sözüyle değildir bu bana layık, bu bende, bana bu lütfle ihsan nedendir? Efendim, Hazreti Pir'in ifadesiyle nefis cümleden edna, vazife cümleden âlâ. Bizim gibi insanlara bu işler gördürülmezdi. Fakat senin lütfunun enginliğine, rahmetin enginliğine bak ki bizi bile bu mevzuda istihdam buyuruyorsun falan deme yani. Mesele öyle yaklaşma. Bu açıdan arzu ederiz yani Cenab-ı Hak öyle bir şey de lütfetsin. Yani yeryüzü mirası müminlerin elinde olsun. Allah temelde adet-i sübhanesi öyle. İsrailoğulları için de dayandıkları, mukavemet ettikleri ölçüde Allah sizi yeryüzüne mirasçı kılacaktır diyor. İki yerde ifade buyuruyor. Ümmeti Muhammed'e de وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ ذِكْرِ اَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Orada mesele insanların bir yönüyle iradelerine veriyor. Ümmeti Muhammed'in hususiyeti yurisuha yerisuha ile o farklılıkla ortaya koyuyor kendisini. O arzu edilen bir şey olabilir. Fakat onu nefsimiz adına, yaptığımız hizmete bir mükafat adına, hafizan Allah, hakkımız gibi o meseleyi ele alma, o mülhazaya kapılma, yeryüzünün şeklini değiştireceğiz biz, ona yeni bir kisve giydireceğiz bundan sonra.
Bizden bahsedilecek bu mevzuda yeryüzü mirasçılarından bu türlü çirkin mülahazalara meseleyi bağlanmama. Arzu etmeli bunu. O olmalı mutlaka. Ama size nasip olur, olmaz. Sizden sonra bir ikinci nesle nasip olur. Bundan sonra bir üçüncü nesle nasip olur. Allah Celle Celaluhu onu ihsan etmesi Allah'tan dilenebilir. Emmen yucibul muttarra izâ da'ahu ve yekşifü's-su, maruz kaldıkları olumsuzlukları Allah keşfeder. Ve yec'alukum hulefâl ard, sizi yeryüzünün mirasçıları kılar, halifeleri kılar. E ilahum Allah, Allah'tan başka ilah mı var? Kalilen ma tezekkerun. Bu vicdandan gelen sese icabet ettiği halde hala bu kadar yani böyle tezekkür etmeme, tezekkürde bu ne azlık böyle demek gibi bir şey oluyor yani. Artık anlayın yani, muztar kaldığınız zaman icabet ediyor. Hiç sizi ızrarınızla baş başa bırakmıyor, yalnız bırakmıyor. Demek bir şey kalilen ma tezekkerun. Ne kadar az tezekkür ediyorsunuz. Allahümme ec'alna minez-zâkirin, minel hamidin, minel abidin. Rabbena ma abednâke hakka ibadetike ya ma'bud. Rabbena ma şekernâke hakka şükrike ya meşkûr. Ma zekernâke hakka zikrike ya mezkûr. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme inna nes'elukel huda ve tuka vel afafe vel ghina. Allahümme ec'alna min ibadikel muhlisin, el muhlasin, el muttakin, el var'in, el zahidin, el mukarrabin, el radin, el mardiyyin, el safin, el muhibbin, el mahbubin. Ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Allahümme eftah ve eşrah sudurena ve sudur ibadike fi kulli enhâil alem ilel iman vel İslam vel ihsan vel Kur'an ve ila hizmetina. Allah'ım bizim ve bütün insanlığın kalbini imana, İslam'a, ihsana ve halisane inşallah devam eder bu hizmeti imaniyeye aç, fethet, inşirah lütfeyle. Bu mesele bir hizmet ister. Vestakdimna fâzeşen. Bizi bu işte, bu hayırlı işte istihdam buyur Allah'ım yani. Çok önemli bir iş. O inşirahı kalp, o inşirahı südur, o fethi südur fonksiyonunda bizi istihdam buyur diyorsunuz. Ve dâlenel vüdde, Allah'ım bizi aynı zamanda yerde gökte vüd vaz et.
Sevdir, kapılar açılsın bize. Şimdi bunlar bir payı isteme gibi olabilir. Fakat bunları Allah'ın bize lütfettikten sonra ve cealna min ibadikel muhlasînel muhlasînel muttaqîn el ver'înel zahidînel mukarrabînel radîn. Bunlar hepsi Rabbimizle münasebetimizi güçlendirme, yeni haytı vuslatlar bulma, yeni bir yönüyle urganlar oluşturma, o hablül metine bizi bağlayacak vesileler aramak, mülahazasıyla ele almak lazım. Daha ilave ederken de vec'alna ulema ulema sülema evvahin evvabin münibin mütevadin haşin mütehallikine bil Kur'an. Evet, sonra okurin cüddiyin caddin mehibin zekiyin fehimin fetinin mülhemin muhlasin amin ya Rabbi amin.